Aynı şekilde bizi yine tepeden çıkartıyor. Baydöner'de yine en tepede çıkmışız. Hem size bu kadar para kazandırdı. Örneğin halka arzlara daha önce hiç katılmadınız. Bu video ile birlikte katılacaksınız ve nereden takip edeceğinizi bilmiyorsunuz. Bazı isimler vardır, iz bırakırlar. Tarih deyince hepimizin aklına İlber Ortaylı gelir. Ya da jeoloji alanındaki çalışmalarıyla Celal Şengör bu iz bırakanlardandır. İşte bence trade'in ve özellikle algoritmik trade'in iz bırakanı. Tarihin İlber Ortaylı'sı neyse, trade'in de İlber Ortaylı'sı o. Anıl Özekşi. Bu ismi neden hatırladığımızı videonun ilerleyen kısımlarında öğreneceksiniz. Bundan birkaç ay önce çevremdeki herkesin ama herkesin durmadan halka arz konuştuklarını duymaya başladım. Çevremden duymamın yanında videolar çekilmeye başladı. İnternette herkes bunu konuşmaya başladı. Sürekli her yerde halka arzlardan nasıl para kazandığını anlatmalar, ebebek halka arzından sonra ebebek mağazasına gidip orada video çekmeler, halka arzdan yüz T L kazanınca girdiğim tripler tarzında komedi içerikleri. Herkes bunu konuşurdu. Bu size bir şey hatırlattı mı bilmiyorum ama bana hatırlattı. Bundan birkaç sene önce herkesin, berberin, manavın, yaşlının, gencin, öğretmenin, öğrencinin, herkesin Bitcoin konuştuğu dönem. O hikayenin nasıl bittiğini biliyoruz. Batanlar, kendine zarar verenler, içeride kalanlar. Bu yüzden halka arzlara karşı başta ön yargılıydım. Uzunca bir süre hiçbir halka arza katılmadım. Çevremdeki herkesin her seferine katılıp para kazandığını gördüğüm halde. Ta ki son halka arza kadar. Hap Gıda halka arzına ben de katıldım. Ama bunun sebebi neredeyse bütün fast food markalarını barındırması değildi. Bir gün Twitter'da dolaşırken bir paylaşıma denk geldim. Anıl Özekşi'nin paylaşımı. Tweet'te halka arzlara girip de doğru yerlerden çıkamayanlar için yazıyordu. Ve sonra hemen test etmeye koyuldum. Yaklaşık olarak yirmi halka arzın hepsini teker teker kontrol ettim. Şimdi bir de birlikte bakalım. Sistemi test etmek ya da kullanmak için TradingView'da indikatörler kısmını açıp O T T yazmanız yeterli. Sonra aşağıda Kıvanç Özbilgiç'in paylaştığı Optimized Trend Tracker indikatörünü açıyoruz. Sonrasında ayarlar kısmını açıyoruz ve O T T Percent'ı dokuz olarak ayarlıyoruz. Yapmamız gereken her şey bu kadar. Şimdi gelin birlikte birkaç halka arza ve O T T'nin verdiği sinyallere bakalım. Şimdi hızlı hızlı arka arkaya bir sürü halka arzı ve O T T'nin bize verdiği sinyalleri göreceğiz. Burada O T T taban gittiğinde sinyal vermiş, sonra bir taban daha gitmiş. Buradaki çıkışta ben çıkardım. Zaten sonrasında düşmeye devam ediyor. Yani aslında burada çıkmak gayet iyi. Normalde Anıl Özekşi bu yöntemi bir dakikalıklarda gösteriyor. Fakat şu an TradingView'da bir dakikalıklarda o kadar geçmişi göremediğimiz için ben beş dakikalık grafiklerde göstereceğim. Zaten çok yakın yerlerden sistem bizi çıkartıyor. Bu yüzden çok da büyük bir problem yok. Baydöner'de yine en tepede çıkmışız. Sonrasında Baydöner düşmüş. Aynı şekilde tepeden çıkmışız ve düşmüş. Herkesin katıldığı, Üzerine bir sürü video çekilen Ebebek'te yine aynı şekilde bize sinyal gelmiş, sonrasında düşmüş. Tarkim'de durumlar nedir ben de tam anlayamadım. Burada satabilir miydiniz, satamaz mıydınız ya da satsanız mutlu olur muydunuz bilmiyorum. O yüzden diğerine geçelim. Gıpta'da öncekiler gibi değil, en en tepede çıkmamışız. Fakat bu benim için hiç problem değil. Çünkü buradaki bedava para benim için oldukça yeterli. Aynı zamanda Baydöner'de elli tane tavan gittikten sonra bizi tepede çıkardığı için buradaki nispeten tamamını alamadığımız kâra takılmak da bence anlamlı değil. Reader'da yine aynı şekilde tepeden çıkartmış. Burada da yine aynı. Atsan gemide de çıkartmış. Atsan'da şöyle bir durum var. Şurada bize bir adet sell vermiş. Burada çıkabilirdik. Çıkmadığımızda yükselmeye devam etmiş. Şunu yapabilirsiniz. Örneğin burayı incelediğimizde burada tek bir mum bize sat sinyalini verdirmiş ve sonrasında yükselmeye devam etmiş. beş dakikalık da grafiği açarsınız. Bize sat sinyalini veren mumdan sonraki mumu beklersiniz ve ne olduğuna bakarsınız. Eğer devam ediyorsa siz de durursunuz. Ya da hiç ben o riske giremem, buradaki kar bana gayet yeterli deyip çıkabilirsiniz. Bu tercih sizin. Adro'da durum yine aynı. Bize tepeden sinyal vermiş ve çıkabileceğimiz bir alan da var. Direkt taban gitmemiş. Sonrasında fiyatta toparlamış aslında. Fakat bizi çıkardığı yer çok güzel bence. Aynı şekilde bizi yine tepeden çıkartıyor. İlk sell sinyaliyle çıkıyoruz. Sonra zaten düşmüş. Meka Beton'da yine bizi tepeden çıkarmış ve fiyat düşmüş. Dofer'de yine aynı senaryo. Hatta çıkmayanlar şu an taban taban gidiyor. Ha tabii şu an yine kârdalar. Şu an Dofer'i satmamış olsaydım yine üzülmezdim. Fakat hızlıca çıkmaya çalışırdım. Sonuçta kârdayım. Bu bana yeter açıkçası. Morley's Otomotiv'de yine aynısı. Bunu incelediğimizde böyle bir durum var. Burada satamayız gibi görünüyor. Fakat aslında sistem zaten bir dakikalıkta kullanıldığı için bir de öyle bakalım. Gördüğünüz gibi sistem sat sinyali verdikten sonra bize bir satış fırsatı vermiş. Bunu değerlendirenler şu an bu kadarlık zarardan kurtulmuş oldu. Vere konsepti de yine satış sinyali gelmiş fakat satıştan sonra taban gitmiş. Bunu da en kısa sürede ben elimden çıkartırdım şahsen. İnceleyeceğimiz halka arzlar bunlardı. Bir de şu bilgiyi vereyim. Örneğin halka arzlara daha önce hiç katılmadınız. Bu video ile birlikte katılacaksınız ve nereden takip edeceğinizi bilmiyorsunuz. Çok basit. halka arz nokta com'a gireceksiniz ve burada hem geçmiş hem de gerçekleşecek halka arzları görebilirsiniz. Örneğin bugün iki Kasım ve şu an Turex Turunç Madencilik İç ve Dış Ticaret A Ş'nin halka arzı varmış. Şu an talep toplanıyor. üç Kasım'da bitecek. O T T'li bir sistem olduğu için muhtemelen ben katılacağım. Unutmadan şu bilgiyi de vermek istiyorum. Yine hiçbir şey bilmiyorsanız bu video ile birlikte giriş yapacaksınız. Şunu unutmayın. TradingView'da biz on beş dakika gecikmeli görüyoruz BIST verilerini. Dolayısıyla eğer canlı veri paketini satın almadıysanız ya da canlı veriyi başka bir yerden takip etmiyorsanız buradan izleyerek bu dakikada satış yapmanız çok mümkün değil.
Bu da sizin aklınızda bulunsun. Canlı veriyi göremiyorsanız yapabileceğiniz şeylerden birisi şu. Grafiği açarsınız, indikatörü eklersiniz. İndikatörün sinyal vereceği an mavi çizginin moru aşağıya doğru kestiği an. Ve siz yaklaşık olarak bunu hangi fiyatta yapabileceğini öngörebilirsiniz. Bu kadar ekstrem bir durum olmasaydı, mesela şuradaki gibi bir durumda fiyatın buralardayken mavi çizginin keseceğini tahmin edebilirsiniz. Böyle ekstrem bir şeyle karşılaşırsanız ve olabilecek en kötü yerden satarsanız, örneğin şuradan, bu da yine kötü değil. Çünkü hem size bu kadar para kazandırdı hem de sizi buradaki düşüşten korudu. Yani siz oradaki en kötü noktada sattığınızda bile aslında büyük bir kazanç içindesiniz. Gördüğünüz gibi eğer en tepede çıkacağım, son satan kişi ben olacağım, asla erken satma ihtimalini göze alamam diyorsanız bu size göre değil. Ama ben buradaki kolay parayı mümkün olduğunca güvenli bir şekilde kazanmak istiyorum diyorsanız bu yöntemi kesinlikle size tavsiye ediyorum. Hap Gıda'ya katıldığımı söylemiştim. Orada da yine neredeyse tepeden çıktım. Ve sadece bir günde geldiği durum bu. Ya da Dofer'le ilgili topluluk kısmında katılmış olsaydım nerede çıkardım adı altında bir gönderi paylaştım. Ve o da şu an taban taban gidiyor. Tabii ki burada bütün övgüler en başta andığımız isim, Anıl Özekşi'ye. Siz de isterseniz o tweetin altına gidip teşekkürlerinizi ve benim de selamımı iletebilirsiniz. Bu videoluk bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz eğer videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere.